Merhaba arkadaşlar. Bugün size Mayıs Favorilerim adlı bir e, video çekiyorum. Bu video birazcık e, geç oldu, kusura bakmayın ama yine çekmek istedim. E, uzun zamandır, hatta baya baya uzun zamandır bir video çekemiyorum. O yüzden sizden şimdilik özür diliyorum. Ve e, söz fazla uzatmadan videomuza geçelim. E, e, arkadaşlar e, şöyle ben Mayıs favorilerimdeki ürünleri size tanıtırken bir gruplaşma yaptım. Şöyle ilk başta size e, tırnakla ilgili olan e, malzemeleri göster, favorim olan malzemeleri göstereceğim. Sonra dudak, sonra göz, sonra el ve vücut e, ürün, favori ürünlerimi göstereceğim. İsterseniz hemen ilk gruptan, yani e, tırnak bakım favori ürünlerimden başlayalım. Öncelikle elime e, Flormar'ın şöyle Super Super Shine e, ojesi var. E, bu ojeyi gerçekten çok sevdim. Özellikle e, kapağından şöyle kapağından dolayı, yani sanırım bu ojelerim arasında en sevdiğim kapaklı oje bu oldu. Yani kapak. Yani en sevdiğim oje bu oldu. Neden? Çünkü gerçekten çok güzel bir kapağı var. Oje sürerken gayet rahat sürmemi sağlıyor. Rengi şu şekilde. Bunu böyle bir kat bile sürseniz renk, şu rengi elde ediyorsunuz zaten. E, numarası ise yirmi sekiz. Rengi kendi rengi ise e, candy apple şeker elma şeker elması renginde. yirmi sekiz numaralı şöyle yirmi sekiz numaralı candy apple rengindeki oje Flormar'dan almış oldum. Hani ikinci ürünüm ise bu Gabrini'nin üç boyut serisinden bir oje, şöyle parlament mavisi, saksı mavisi renginde. Şu an tabi kamerada şey gözüküyor. Daha çok mavi mi gibi gözüküyor sanırım. Göstereyim arkadaşlar. Tırnağımdaki ojeler bu. Şöyle. Ee, bunun rengi ise ay, ay pardon, numarası ise elli yedi. Gabrine falan giderseniz kesinlikle bunu almanızı tavsiye ederim. Tırnaklı da ayrıca çok güzel duruyor. Sonra ikinci ürün ise bu bir oje değil arkadaşlar. Bu bir e, aseton. Bu Isana'nın bir asetonu. Bunu Rossmann'dan almıştım. Şöyle e, bir basmalı bir as, basmalı bir aseton. E, hoş yani. Sevmiştim. Özellikle şu basmalı, basmalı olması çok iyi oldu benim için. Ee, Rossmann'lara giderseniz kesinlikle bunu bir bakmanızı tavsiye ediyorum. İkincisi, ikinci ürünüm, pardon, dördüncü ürün, ürünüm ise bu Lux'un e, ne? Yuvarlak disk makyaj temizleme pamuğu. Bu makyaja giriyor ama ben çok böyle günlük hayatta çok ağır ağır makyajlar yapmadığım için ben bunu daha çok pamuk niyetine kullandım. Bunda yetmiş adet varmış. Şu an kaç tane? on, on altı on yedi tane kalmış sanırım arkadaşlar. Bu Lux'u almanızı aslında ben ben, ben mi alacaktım ama Rossmann'da kalmadığı için ve gittim alışveriş merkezinde e, Watsons ya da Gratis olmadığı için Lux, alma, e, Lux almak zorunda kaldım. Ama gayet de beğendim. Çok hoş bir ürün. Bakmanızı tavsiye ederim. Eğer ben gittiğiniz yerde beğendiği pamukları bulamazsanız Lux alman, Lux alın derim size. Ve arkadaşlar ikinci grubum ise dudak ürünlerim favorileri olacak. Zaten bunda iki tane ürün var. O da e, lip balm. Bu iki lip balm olacak sanırım. E, bunlar Maybelline Baby Lips arkadaşlar. Şöyle hatırlatayım size. Bunların e, kapakları değişik ama bunlar yine aynı be. Bu mesela şöyle. Bu Maybelline Cherry Mi. Şöyle. Şöyle. <laughs> Evet arkadaşlar ben şöyle e, bu bu bunun kapağı ise Maybelline'in Intense Care'in kapağı. Dedim ki bunları değiştireyim acaba nasıl olacak diye. Değiştirdim, gayet de tatlı durdular. O yüzden e, böyle kullanmayı tercih ettim ben. E, bu renkli şöyle ben bunları günlük makyaj dudaklarım sadece bu ikisini uyguluyorum. Biri bunu normal sürüyorum. Bu renksiz olduğu için e, pek bir şey katmıyor dudaklarıma. Bu da şöyle e, neydi bu? Mint Fresh. Bu da Maybelline Mint Fresh. Gördüğünüz gibi bayağı bir az kaldı. İlk, ilk önce bunu sürüyorum dudaklarıma. Sonra e, bu dudağımdaki şey yapışkanlığını kaybedene kadar gözlerimi yapıp üstüne bu e, renk veren çerimiyi sürüyorum. Gayet de hoş bir etki yaratıyor. E, yani benim Baby, Maybelline Baby Lips e, bu serideki iki favori Baby Lips'im ve Mayıs favorilerimdeki iki dudak ürünüm bu ikisi. Bunları da almanızı tavsiye ederim. İkisi de özellikle çok çok iyiler yani.
Evet arkadaşlar, e, Maybelline Baby Lips'leri Gratis, Watsons e, ve farklı kozmetik mağazalarda bulabilir misiniz bilmiyorum ama sanırım e, geçenlerde bir yerde görmüştüm ama adını hatırlamıyorum. E, sanırım A beş beş doksan gibi bir fiyat, e, fiyattalar. Bütün kozmetik mağazalarda satılıyor arkadaşlar Maybelline Baby Lips'ler. Hani ve arkadaşlar üçüncü grubumuz göz için favori ürünlerim. Bunda da sadece de iki tane ürün var. Biri e, şöyle, biri bu Flormar'ın şöyle waterproof e, göz kalemi, rengi, heh. Ay, pardon numarası şöyle görüyor musunuz? Rengi rengi şöyle yüz bir. yüz bir. Gördüğün gibi çok az kaldı. E, çok keskin bir siyah sahip. Yani e, bundan bir tane edinirseniz en azından yağmurlu günlerde zor durumda kalmazsınız. Bu ise e, Gabriel'in e, For You Love No öyle bir şey arkadaşlar. Silindiği için pek fazla bir şey göremiyorum. Bu da tabii bitmek üzere. Gene de göstereyim size. Şöyle hatta bir dakika sesi gelecek mi bilmiyorum ama yani böyle boş bir ses çıkıyor. Boş olduğu kanıtlayan bir ses. Şöyle duydunuz mu bilmiyorum ama şöyle dur. Şöyle bir fırçası var. Yine çok hoş bir rimel. Ee, sanırım bu tamamen bitince yenisini almaya gideceğim. Ee, evet arkadaşlar, el ve vücut e, kategorimize geldik. Burada burada da dört ürün var. dört ürün var. E, hemen birincisiyle başlayalım. Birincisi arkadaşlar bu Rebul'un e, mandalinalı kolonyası. Bayağı, bayağı dedim, bayağı bir kullandım ama gene de şu kadar bir şey kaldı. Gerçekten e, mandalina kokusunu gerçekten çok çok iyi veriyor ve artık şöyle bir dakika. Arkadaşlar e, kapağını ben kokladığımda kokusu geliyor. E, hani şunun o kadar keskin bir mandalina kokuyor ama ya, bu sizi hiç rahatsız etmeyen bir mandalina kokusu. Belki de ben e, kapağın, genellikle ben kapağın böyle içine döküp elime döküyorum. Belki o yüzden kapak kokuyordur, bilemeyeceğim. E, arkadaşlar şöyle diyelim ki tereddüt, e, tereddütteyseniz eğer ben beğenecek miyim diye bunların e, ufak tester boyları var. Onları alıp bir deneyin isterseniz. Sonra bu büyük boyunu memnun kalırsanız eğer bu büyük boyunu e, alın derim size.
Ama bence büyük çoğunluk mandalina sevenler bundan e, bundan çok memnun kalacaklar. Mandalina sevmeyenler de çok yani çok memnun kalmaz, çok memnun değil de memnun kalırlar gibime geliyor. Çünkü böyle tam mandalina değil, böyle kolonya kokusu gene geliyor yani. Kolonya olduğu belli eden bir mandalina kokusu var. Ama gene de almanızı tavsiye ederim size arkadaşlar. Hani arkadaşlar ikinci ürün, ikinci ürün ise bu Fa'nın rolonu. Gerçekten arkadaşlar e, Fa'nın bu rolonu parfüm gibi kokuyor. Ay. Gerçekten parfüm gibi kokuyor. Bir dakika. Parfüm gibi kokuyor. Ben parfüm gibi kokuyor. Ve e, ter kontrolü çok iyi bir rolon diyebilirim size. O yüzden almanızı tavsiye ederim size. Arkadaşlar e, bir e, bu Rossmann marketlerden almış olduğum bir güneş sütü. E, bu elli faktör, elli faktörlü bir güneş sütü. Bunu ben normalde kumsala denize gittiğimde kullanmayacağım arkadaşlar. Bunu bugünlerde işte böyle diyelim ki pikniğe mi gideceksiniz ve hava güneşli, böyle kollarınızın işte yüzünüzün işte vücudunuzdaki açık bir yerin yanmaması için e, yanmama için e, bu güneş sütünü kullanıyorum arkadaşlar. Şu an e, bayağı bir zaman oldu bunu şey. Şu an şey böyle bende suyu geliyor bu güneş sütünün. Şöyle bir de. Siz görebiliyor musunuz bilmiyorum ama suyu geliyor ama gene de çok güzel bir e, e, kokusu ve her ne kadar güneş <laughs> kremleri çok hoş kokmasa da bu güneş sütünü çok beğendim. Ve arkadaşlar son grubun e, son ürününü gösteriyor. Bu Isana'nın el kremi. Bu bütün <laughs> aylar, aylarda benim favorim oldu. Ama en çok da Mayıs ayının favorisi oldu diyeceğiz. En çok kış ayının favorisiydi ama e, Mayıs'ta da gerçekten çok işime yaradı. Bayağı bir kullandığım için bitmek üzere. Şöyle beyaz bir renge sahip. Çok hoş kokuyor gerçekten ve e, bunu arkadaşlar tekli satılıyor satılıyor ama bu kadar mini boy değil. Ben bir seyahat çantası almıştım Rossmann'dan. O seyahat çantasının içinden çıkmıştı bu el kremi ve aynı zamanda bu güneş sütü. Böyle arkadaşlar çok büyük güneş sütleri almanıza gerek yok. Özellikle bu havalar için diyorum. Böyle ufak boylu güneş sütleri alırsanız veya güneş kremleri sizin için iyi olur. Bu da çok güzel bir el kremi arkadaşlar. Böyle sürçük şeklinde hemen cilt tarafından, pardon, el tarafından emiliyor ve hoş bir ferahlık yaratıyor elinizde. O yüzden e, almanızı tavsiye ederim. Bunların büyük boyları var. Bu bitince e, büyük boyunu alacağım zaten. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi ve likelamayı unutmayın. Ee, abone olursanız da sevinirim. Olmak istemezseniz de olmayın. <laughs> Ne diyebilirim? Zorla kafanıza silah dayayıp abone olun diyemeyeceğim için. Ee, sizin favori Mayıs ayındaki favorileriniz, favori ürünleriniz neler? Aşağı yorum olarak bırakırsanız çok çok sevinirim. Ee, ne diyebilirim? Videonun pardon. Hı. Videonun e, bura oluyor değil mi? Evet. Evet. Videonun e, başından pardon. Videonun başından sonuna kadar izlediğiniz için sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.